Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılı civarında şehrin tribünlerinde bir isim yükselmeye hazırlanıyordu. Tatangalar. Fırtınanın durulduğu, gerileme döneminin başladığı ve Sakaryaspor taraftarının kimlik arayışının yoğunlaştığı yıllar, gençler ellerini taşın altına koyacak ve şehre, tribün kültürüne yeni bir ruh getireceklerdi. O yıllarda Sakaryaspor'un gerileme dönemi başlamış, taraftarlar kendi kimliklerini yeniden tanımlamak zorunda kalmıştı. Bu dönemde altyapı oyuncuları deplasmanlarda ve tribünlerde karşılaştıkları haksızlıklara sessiz kalmamaya karar verdi. Aralarından Murat ve Atilla gibi gençler, Sakaryaspor sevgisini sadece statla sınırlı bırakmayacak, şehrin ruhunu tribüne taşımak için adım attı. Tam o dönemde vizyona giren Kurtlarla Dans filminden etkilenen Kırıntı Fuat, grubun adını da bulmuştu: Tatanka. Kabilenin kutsal kabul ettiği bizonlardan alınan bu isim, gücü, direnci ve inancı temsil ediyordu. Gençler de bu anlamı benimseyerek yollarına koyuldu. Zamanla Tatanka, söylenişte Tatanga oldu. Ama ruhu hep aynı kaldı. Kuruluş aşamasında Tatangalar, yalnızca bir taraftar grubu olmanın ötesinde bir misyona sahipti. Artık sadece Sakaryaspor taraftarı olacak, geçmişten gelen İstanbul takımlarına olan sempatilerini geride bırakacaklardı. Siyaseti tribüne sokmayacak, şiddetten uzak duracak, büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi göstereceklerdi. Şehirde hakim olan yeşil siyahı yayacak, renk cümbüşünü azaltacaklardı. Altyapı oyuncularıyla birebir iletişim kuracak, onların gelişiminde rol oynayacaklardı. Her deplasmanda takımın yanında olacak, rakip tribünleri dostane bir şekilde ağırlayacaklardı. Kısacası Sakarya'nın ruhunu tribünlere taşımak Tatangaların temel amacıydı. İlk maçlarda sayıları elli civarındaydı. Ancak Antalya playoff maçında bir anda beş yüz kişilik bir koro oluştu. O gün Sakarya Atatürk Stadı'nın sesi değişti. Geleneksel otuz saniyelik coşku, doksan dakika boyunca süren bilinçli tezahüratlarla birleşti. Gençler ellerindeki meşalelerle, pankartlarla ve hazırladıkları koreografilerle tribünde adeta bir görsel şölen yaratıyordu. Renk cümbüşünü azaltmak ve yeşil siyahın hakimiyetini sağlamak için stadyumun dört bir yanına yayıldılar. Zaman zaman bazı tribün müdavimi ve rakip taraftar bu coşkuya karşı direnç gösterse de Tatangalar sabır ve disiplinle ilerledi. Ellerindeki meşaleler, pankartlar ve yüksek sesli tezahüratlar Sakarya'nın kalbini tribüne taşıyordu.
yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beşte hayata gözlerini yuman gazeteci Sabri Ugan, Tatangalar hakkında şunları ifade etmişti. Tatangalar yalnızca bir tribün grubu değil, Sakarya'nın vicdanı, gençlerin birleştiği bir duruştur. Ezmemeyi, ezdirmemeyi, onurlu mağlubiyeti kalleşçe kazanılmış galibiyetlere tercih eden bir duruştur. Sahadaki her tezahürat, her pankart Sakaryaspor sevgisinin ötesinde bir adanmışlığın simgesidir. Tatangalar, tribünleri sadece coşku için değil, bir disiplin ve ahlak alanı olarak görüyor. Gençler, şehirle ve takımla kurdukları bağı koruyor, dayanışma, eşitlik ve kardeşlik mesajlarını Türkiye'ye yayıyor. Onların duruşu, tribün kültürüne sadece futbol değil, aynı zamanda ahlaki bir değer katıyor. Sakaryaspor'un bu gençlerden aldığı enerji, şehrin ruhunu ve futbolun anlamını yeniden şekillendiriyor. Sabri Ugan, Tatangaların hareketini anlatırken, gençlerin şehirle kurduğu bağı ve sahadaki disiplinlerini öne çıkarıyor, bir neslin kimlik arayışına ışık tutuyordu. Aradan yıllar geçti. Futbol değişti, tribünler değişti. Ama Tatangaların Sakaryaspor sevdası hiç eksilmedi. Gençlerin mirası ve Sakaryaspor'a bağlılıkları devam ediyor. Tatangalar sadece bir tribün grubu değil, Sakarya'nın ruhunu taşıyan, geçmişten geleceğe uzanan bir bağın adıdır.